Merhaba arkadaşlar, ben Vahit Hoca. Bugün 5 tane logaritma sorusu çözeceğiz. Şimdi sorularımızı çözmeye başlayalım. Şekilde fx eşittir logaritma 2 tabanında x ve gx eşittir ax kare artı bx artı c fonksiyonlarının grafiği verilmiştir. Buna göre g'nin içinde f 1 bölü 8 kaçtır? Arkadaşlar fx fonksiyonu log 2 tabanında x'e eşitti. F 1 bölü 8 o zaman log 2 tabanında 1 bölü 8 olur. Log 2 tabanında 2 üzeri eksi 3'ten eksi 3'e eşit olur f 1 bölü 8. Yerine yazdığımızda şimdi bizden soruda g eksi 3'ü istiyor arkadaşlar. Şimdi grafiğe baktığımızda arkadaşlar fx fonksiyonu logaritma fonksiyonu olduğu için x eksenini 1'de keser. Bu nokta 1,0 noktasıdır. Bakın gx ile fx'in kesiştiği noktanın ordinatı 2. Logaritma 2 tabanında x'i 2'ye eşitlersem ben o noktanın apsisinin 4 olduğunu görürüm. Demek ki bu noktanın apsisi 4, kesiştikleri noktada 4,2 noktasıdır. Arkadaşlar gx fonksiyonunun grafiği de ikinci dereceden olduğu için parabol şeklindedir. Bunu biz şu şekilde yazalım şimdi. Gx eşittir a çarpı x eksi 1, x 1 noktasından geçiyor, çarpı x eksi k şeklinde yazıyorum. İkinci kestiği noktayı bilmiyoruz. Bakın arkadaşlar parabol y eksenini 0,2'de kesiyor. Buradan yararlanalım şimdi. X yerine 0, y yerine 2 yazıyorum. 2 eşittir a çarpı eksi 1 çarpı eksi k'dan a çarpı k'yı 2 bulurum. Yani a eşittir her iki tarafı k'ya bölünce 2 bölü k'dır. Diğer taraftan arkadaşlar gx fonksiyonu 4,2'den geçiyordu. 4,2'yi de sağlatalım bakın. 2 eşittir a çarpı 3 çarpı 4 eksi k. A yerine 2 bölü k yazıyorum. 3 çarpı 4 eksi k. Buradan arkadaşlar şöyle yapayım. K eşittir 12 eksi 3k. 4k eşittir 12'den k'yı 3 bulurum. K yerine 3 yazınca da a eşittir 2 bölü 3 olur. Böylece gx fonksiyonumuz ortaya çıktı arkadaşlar. Şurada yazıyorum. Gx eşittir 2 bölü 3 çarpı x eksi 1 çarpı x eksi 3'tür. Soruda bizden g eksi 3'ü istiyordu bakın. G eksi 3 o zaman ne olur? X yerine eksi 3 yazdığımızda 2 bölü 3 çarpı eksi 4 çarpı eksi 6'dan G eksi 3 16 yapar arkadaşlar. Doğru cevap C seçeneğidir. Logaritma 2 tabanında kök 2x artı logaritma 4 tabanında x eksi 4 eşittir 3 denkleminin kökü k olduğuna göre k artı logaritma kök 2 tabanında k eksi 4 kaçtır? Arkadaşlar bakın, logaritmanın içi tanım gereği sıfırdan büyük olmalı. 2x büyük olacak sıfırdan, yani x büyüktür sıfırdan. Bu bir kenarda dursun bir kere. Bir de arkadaşlar bakın 4 tabanında logaritma, diğeri 2 tabanında. Bunu da 4 tabanına çeviriyorum. Logaritma 2 tabanında kök içinde 2x'i şu şekilde yazacağım. Log 2 tabanında 2x üzeri 1 bölü 2. Arkadaşlar hem tabanın hem de 2x'in üssünü 2 ile çarpıyorum. Logaritma 2 kare tabanında 2x üzeri 2 çarpı 1 bölü 2. Buradan 4 tabanında 2'ler gider. 2x'e eşit olur. Şimdi denklemi tekrar yazıyorum. Logaritma 4 tabanında 2x artı logaritma 4 tabanında x eksi 4 eşit olur 3'e. Ayrı ayrı logaritmaların toplamını logaritma 4 tabanında 2x çarpı x eksi 4 şeklinde yazıyorum. Eşittir 3'e. 2x çarpı x eksi 4 eşit olacak 4 üzeri 3 64'e. Her iki tarafı 2 ile sadeleştiriyorum. X kare eksi 4x eşit olur 32'ye. X kare eksi 4x eksi 32 eşittir 0'a. Buradan çarpanlarını ayırıyorum. Eksi 8 ile 4'ün çarpımı, x ile x'in çarpımı. Yani x eksi 8 çarpı x artı 4 eşittir 0'a. Buradan x eşittir 8 ve x eşittir eksi 4 elde ettik. Bakın en başta demiştik ki x sıfırdan büyük olmak zorunda. O zaman eksi 4'ü alamayız. X 8'dir arkadaşlar. Yani denklemimizin köküne k demişti burada. K'nın 8 olduğunu bulduk. Şimdi bize sorulan k artı, yani 8 artı logaritma kök 2 tabanında 8 eksi 4'tü. Bakın arkadaşlar 8 artı log 2 üzeri 1 bölü 2 tabanında 2 üzeri 2'ye 8 artı, bakın arkadaşlar 2 bölü 1 bölü 2, şöyle yazıyorum, 2 bölü 1 bölü 2 log 2 tabanında 2, o da eşit olur 8 artı log 2 tabanında 2 1 olduğuna göre 2 bölü 1 bölü 2 de 4 eder. Cevabımız 12'dir arkadaşlar. Yani doğru cevap C seçeneğidir.
Logaritma 3 eksi x bölü 3 tabanında 1 bölü 2 eksi logaritma 3 eksi x bölü 3 tabanında 4 bölü 5 büyüktür 0 eşitsizliğinin çözüm kümesindeki tam sayıların toplamı kaçtır? Arkadaşlar öncelikle bakın şu eksi logaritmayı karşı tarafa atıyorum. Logaritma 3 eksi x bölü 3 tabanında 1 bölü 2 büyüktür logaritma 3 eksi x bölü 3 tabanında 4 bölü 5'ten. Bakın arkadaşlar, tabanlar aynı. İçlerine bakalım. 1 bölü 2 ile 4 bölü 5'i kıyaslıyorum bakın. Paydalarını eşitleyerek kıyaslayacağım. 5 bölü 10, diğeri ise 8 bölü 10. 5 bölü 10 daha küçüktür arkadaşlar. Yani 1 bölü 2 küçüktür 4 bölü 5'ten. Oysa aradaki işaret bakın büyüktür işareti. Öyleyse burada şunu görmemiz gerekiyor. 3 eksi x bölü 3 ifadesi 0 ile 1 aralığında bir basit kesirdir. Burada şimdi hepsinden 3 çıkarıyorum. Eksi 3 küçüktür eksi x bölü 3'ten, o da küçüktür eksi 2'den. Eksi 3 ile genişletiyorum bakın eşitsizliği. 9 büyüktür x büyüktür 6'dan. Bu bir kenarda dursun arkadaşlar. İkinci olarak da şunu görmemiz gerekiyor. 3 eksi x bölü 3 eşit olmamalı 1'e. Buradan 3 eksi 1 eşit olmamalı x bölü 3'e ve 2 kere 3 x 6'ya eşit olmamalı. Zaten gördüğünüz gibi x 6'dan büyük, 9'dan küçük. Bunu da bir kenara not etmiş olduk. Dolayısıyla x'imizin alacağı tam sayı değerleri 7'dir, 8'dir. 7 ile 8'i toplarsak cevabımız 15'tir. Doğru cevap D seçeneği. Fx eşittir e üzeri x, fa artı b eşittir 3, fa artı c eşittir 5 ve fb artı c 4 olduğuna göre f'in tersinde kök 15 bölü 2 değeri aşağıdakilerden hangisine eşittir? Arkadaşlar bakın fx eşittir e üzeri x'in tersi f'in tersi x eşittir ln x'ti. Öyleyse bakın fa artı b 3 ise f'in tersinde 3 eşittir a artı b'ye. F'in tersinde 3, x yerine 3 yazalım bakın. Ln 3 eşit olur a artı b'ye. Benzer şekilde f'in tersinde 5 eşittir a artı c'ye. X yerine 5 yazalım bakın. Ln 5 eşittir a artı c'ye.
Yine benzer şekilde f'in tersinde 4 eşit olacaktır b artı c'ye. X yerine 4 yazıyorum f'in tersinde. Ln 4 eşittir b artı c. 4'ü 2'nin karesi şeklinde yazıyorum arkadaşlar. Ln 2 kare eşittir b artı c'ye. 2'yi başa aldığımda 2 çarpı ln 2 eşit olur b artı c'ye. Buradan ln 2'yi de b artı c bölü 2 şeklinde yazarız. Şimdi arkadaşlar f'in tersinde kök 15 bölü 2 eşit olacaktır. Bakın şurada kök 15 bölü 2 yazarsak ln kök 15 bölü 2'ye. Ln kök 15 bölü 2. Kök 15 bölü 2'yi de arkadaşlar ln kök 3 çarpı kök 5 bölü 2 şeklinde yazıyorum. Ve bunu da şu şekilde ifade edelim. Ln kök 3 artı ln kök 5 eksi ln 2 şeklinde. Kök 3 arkadaşlar 3 üzeri 1 bölü 2'dir. Ln 3 üzeri 1 bölü 2 artı ln 5 üzeri 1 bölü 2 eksi ln 2. 1 bölü 2'yi başa alıyorum. 1 bölü 2 çarpı ln 3. Ln 3'ü biz ne demiştik arkadaşlar? A artı B. Artı 1 bölü 2'yi başa alıyorum. Ln 5. Ln 5 de A artı C'ydi. Eksi ln 2'ye de B artı C bölü 2 demiştik. Hepsinin ortak paydaları arkadaşlar bölü 2 şeklinde yazarsam bakın arkadaşlar pay kısımları A artı B artı A artı C. Eksiği dağıtarak yazıyorum. Eksi B eksi C şeklinde B'ler birbirini götürecek, C'ler de birbirini götürecek. Eşittir 2A bölü 2'den cevap A'ya eşit olur. İkiler sadeleşince doğru cevap A seçeneğidir arkadaşlar. Kalp işlemi log A tabanında x kalp log B tabanında y eşittir ln x artı ln y bölü ln AB şeklinde tanımlanıyor. Buna göre log 2 tabanında 32 kalp log 4 tabanında 2 işleminin sonucu kaçtır? Arkadaşlar verilen eşitlikte x yerine 32, y yerine de 2 yazacağız bakın. Ln 32 artı ln 2 bölü ln 2 çarpı 4'e eşit olur. Bunu da arkadaşlar ln 32 çarpı 2 bölü ln 8 şeklinde yazarız. Ve ln 64 bölü ln 8'e eşit olur. Yine 8'in karesi şeklinde yazalım 64'ü. Ln 8 kare bölü ln 8'den 2'yi başa alıyorum bakın. 2 çarpı ln 8 bölü ln 8 olur. Ve ln 8'ler sadeleşecektir arkadaşlar. Cevap da 2'ye eşit olur. Doğru cevap C seçeneğidir.